Saatlerimiz Türkiye saatiyle sekiz otuz üçü gösteriyor ve gün başlarken programında Moral F M'de beraberliğimiz devam ediyor. Adnan Menderes'in şehit edildiği Yassıada elli dört yıl sonra Demokrasi ve Özgürlük Adası oldu. Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun temelini attığı altı yüz milyon liralık projeyle adada müze ve kongre yükseliyor. İdam edilen şehit İslam kahramanı Başbakan Adnan Menderes'in yargılandığı Yassıada Demokrasi ve Özgürlük Adası'na dönüştürülüyor. Başbakan Ahmet Davutoğlu adada yapılacak turizm ve kongre merkezinin temelini geçtiğimiz hafta attı. Davutoğlu törende gelin hep beraber on iki Eylül Anayasası'nın izlerini kaldıralım. on iki Eylül darbesinin izlerini tümüyle silmeden Türkiye'de Adnan Menderes'in hakkını vermiş olmayız dedi. Törene Adnan Menderes'in gelini ve Aydın Menderes'in eşi Ümran Menderes ve Celal Bayar'ın torunu Emine Gürsoy Naskari de katıldı. İşte bu olayın, bu büyük olayın ayrıntılarını konuşacağız bu dakikalarda. Adnan Menderes Demokrasi Platformu Başkanı Ahmet Şerif Bayındır telefon hattımızda. Ahmet Şerif Bey, gün başlarken programına Moral F M'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Hayırlı yayınlar diliyorum.
E, Türkiye'de bir ayıbın sonuna geliniyor. Yassıada elli dört yıl sonra Demokrasi ve Özgürlük Adası oldu. E, tabii siz de yakinen takip ediyorsunuz Adnan Menderes Demokrasi Platformu olarak Yassıada ile ilgili bu değişimleri. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl buldunuz değişimi?
Evet. Tabii bu konuda başından beri en hassas olan kurumlardan biriyiz. Yassıada malum bizim cenahta Yaslı Ada olarak telaffuz edilir. Zaten ada başından beri böyle olumsuzluklarla hep anılmış, da Bizans döneminden bu yana zindan olarak kullanılmış efendim. Fakat iki bin on üç yılında e, İstanbul İl Genel Meclisi sanırım kararıyla önce adı değiştirildi. Demokrasi ve Özgürlükler Adası şeklinde oy birliğiyle bu karar e, alındı. Tabii inşallah kader de değişir. Bir utanç adası olmak çıkar. E, Şairimiz yine Yassıada'da e, esir alınanlardan Faruk Nafiz Çamlıbel diyor ki Yassıada için, bilmiyor gülmeyi sakinlerinin binde biri. Bir vatan derdi birikmiş bir avuçluk karada, kuşu hücran getirir, dalgası hüsran götürür, mavi bir gözde elem katrasıdır Yassıada. Evet. Tabii hükümetimizin aldığı bu karar bizim cenahımızda sevinçle karşılanmıştır. Ee, ta ki Ahmet Davutoğlu Başbakanımızdan aldığımız o taahhütlerle. Ama öncesinde bir takım dedikodular, şayialar hepimizi huzursuz etmişti açıkçası. Fakat Başbakanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu hocamızın Yassıada'daki o alkışa bile tahammül edemeyen duyarlılığı hepimizin gönlüne huzur vermiştir, ferah vermiştir. Bu konuda bütün acaba o Yassıada'da otel mi yapılacak, acaba eğlenceye mi açılacak efendim gibi o soru işaretleri yok olmuştur. Evet efendim.
Evet. Tabii e, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından yap iş devret modeliyle yapılacak projede yüz üç bin yedi yüz metrekare büyüklüğünde olması planlanıyor projenin.
Hı.
altı yüz milyon liralık yatırımla Yassıada'ya müzeyle dört yıldızlı otel inşa edilecek. Proje kapsamında bir de uluslararası kongre merkezi inşa edilecek. Projede yat limanı ve helikopter pisti de yer alacak. Bütün bunlar e, Yassıada'yı e, ve Yassıada'daki e, o vahşeti, o insanlık dramını, e, şehit Adnan Menderes'i gelecek nesillere hatırlatmak için, unutturmamak için önemli değil mi?
Ee, önemli tabii ki bu yatırımlar e, önemli. Bu bir tarafı. E, bizi asıl ilgilendiren Yassıada'daki o hatıraların yaşandığı mekanların aynen muhafaza edileceği konusunda aldığımız, Sayın Başbakanımızdan aldığımız garantidir. Onların muhafaza edileceğini, aynen korunacağını e, ifade ettiler. E, asıl bizi, bizi ilgilendiren tarafı burasıdır. Ben rahmetli Aydın Menderes'le de uzun yıllar beraber bulundum. E, bu konudaki görüşlerine, düşüncelerine e, tabii en yakından şahitlik edenlerdenim. E, derdi ki yani onlar aynen korunsun, gelecek nesiller gitsinler, gezsinler, ders alsınlar, ibret alsınlar, tekrar bu kötü şeyler yaşanmasın bu memlekette derdi. Yani böyle bir eğlencevari böyle şeyler olması tabii bizim için e, tasvip edilmeyecek hususlar. E,
Evet.
Tabii Yassıada'da ben şöyle ifade etmek istiyorum. Bu İstanbul'da yapılan bin dört yüz elli üç gibi müzeler var. Sizler de gitmişsinizdir sanırım.
Evet, Topkapı bin dört yüz elli üç Panorama Müzesi.
Evet, evet. Burada gayet güzel teknolojiyle gayet güzel şeyler başarıldı. Yani bu bir hukuk faciasıdır. Yassıada hakikaten demokrasi tarihimizin kara bir lekesidir. O Yassıada safahatı. Bunların canlandırılacağı böyle güzel bir müze, hakikaten güzel bir müze yapılırsa çok hoşumuza gidecek, çok memnun olacağız. Ayrıca bu bırak ıssız kalsın diye efendim pankartlarla Kabataş iskelesinde toplanan e, malumunuz gezi artıkları. Onları gördük. Onlar diyorlar ki e, beton lobisi efendim bu Yassıada'ya işte el attı. Halbuki ben tabii buna, buna gülüp geçiyorum. Kadim Demokrat Parti ve devamı olan partiler, hususan bugünkü AK Partimiz, betonu hep temellere dökmüştür. Onlar gibi kafa taslarının içine değil. Yani hala nedir bu korku anlayamıyorum. Orada demokrasi öğretilsin, tabii bir demokrasi akademisi olsun istiyoruz biz orada. Ya enstitü neyse, Başbakanımız da söyledi, e, hukuk fakülteleri mezuniyet törenlerini orada yapsınlar. Bunlar önemli şeyler. Bunları öğrensinler. Yani orada yaşanan bir hukuk var. Önce e, yirmi yedi Mayıs'ta önce bu memlekette zaten hukuk katledilmiştir. Bunların yeni nesiller tarafından e, bir hakkın kavranmaya ihtiyacı var hala. Hala.
Evet.
Bizi ilgilendiren tarafı bunlardır. Yoksa işte o kongre merkezidir falan. Onlar e, tabii oranın canlı kalması için e, hani sapa bir yerdir orası. Kim gidecek, kim gelecek, hangi araçlarla gidilip gelinecek. Bir cazibe merkezi olmasını sağlamak için yapılmış binalar olarak değerlendiriyoruz biz onları. Yani orijinalliğine bir halel getirmeden. Evet.
Evet. Şimdi on dört Mayıs'ın da üzerinden daha dört gün geçti. on dört Mayıs bin dokuz yüz elli Türk demokrasi tarihinin dönüm noktalarından birisi. Çünkü çok partili bir seçim yapıldı on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide ve Adnan Menderes'in lideri olduğu Demokrat Parti tek başına iktidara geldi. Ve geçtiğimiz günlerde de altmış beşinci seneyi devriyesini yaşamış olduk hep beraber. on dört Mayıs bin dokuz yüz elli neden önemli?
Valla aziz milletimiz e, demokrasi ve onun ayrışmazı olan refahla on dört Mayıs ellide tanışmıştır. İnsan olmaktan kaynaklı dokunulmaz, efendim vazgeçilmez, temel hak ve hürriyet, hürriyetleri olduğunun e, şuuruna varmıştır on dört Mayıs'ta. Efendim, yeter söz milletindir çıkışı o devrin şartlarında gerçekten e, çok mükemmel bir çıkıştır. Ve millet tarafından da e, efendim gayet güzel karşılanmış. Millet Türk tarihi boyunca, yani şöyle bakacak olursak, e, ilk defa kendi hür iradesiyle yöneticilerini seçmiştir. Yani millet bu fırsatı kaçırır mı? Önüne gelen ilk fırsatta o efendim tek parti devrinin adeta faşist C H P'sini sandığa bir daha efendim bir daha çıkmamak üzere gömmüştür. Zaten Üstad Bediüzzaman da söylüyor. C H P aziz milletimiz, bu millet ihtiyarıyla C H P'yi hiçbir zaman iktidar etmeyecek diye. Değil mi?
Evet.
Evet. Bunun iş, ilk işareti işte on dört Mayıs ellide verilmiştir. Ve Menderes aziz milletimize bir teşekkür babından ilk icraatını da Ezan-ı Muhammedi'yi hürriyetine kavuşturarak milletimize teşekkür etmiştir. Ben öyle değerlendiriyorum. Yani o, orada kendi şahsi şeyi vardır. İradesi vardır. Birçok karşı çıkanlara rağmen kendi partisinde bile, Demokrat Parti'de bile Menderes onu o konuyla ilgili bütün şahsi ağırlığını koyarak tek icraatım bile olsa bunu mutlaka yapacağım demek suretiyle bu kararlılıkla tangur tungur diye okunan ezanı aslına çevirip ezan-ı Muhammedi şeklinde Allahu Ekber nidalarıyla bu memleketin semalarını kavuşturmuştur. Zaten Menderes'i <laughs> bu milletin gönlünde sarsılmaz bir yere kavuşturan icraatı da budur. Ve kıyamete kadar da Menderes ezan-ı Muhammedi okunduğu müddetçe unutulmayacaktır bu memlekette.
Evet, Bediüzzaman kendisine İslam kahramanı diye hitap ediyor.
Diyor.
İslam kahramanı diyor.
Evet. Aydın bir hatıramı nakletmek isterim. Vaktiniz varsa.
Son bir dakika içerisindeyiz. Buyurun.
Evet. Rahmetli Aydın Menderes'in cenazesinde gaz, gasil işlemleri yapılırken bir hoca efendinin <laughs> anlattığı bir anekdot. Dediği zaman İstanbul'da Süleyman Hilmi Tunahan Efendi ile falan böyle bir sohbet yapmışlar. Süleyman, Süleyman demiş. Bu Adnan hepimizi solladı geçti demiş. <laughs> Evet, bunu duydum ben, çok böyle hoşuma gitmişti. Hakikaten e, İslam alimleri böyle bunu söyleyebiliyorsa ne mutlu. Biz Menderes'in bu şeyiyle ilgiliyiz. Nesillerimiz, insanımız Menderes'i böyle bu yüzüyle seviyor. Güleç yüzlü başvekil. Zaten biz Adnan Menderes Demokrasi Platformu olarak efendim altmış altmış bir Eylül ile on yedi Eylül ile değil, ellinin on dört Mayıs'ı ile ilgiliyiz. Menderes'i güleç yüzüyle e, hat-, hatıralarda yaşatma yanlısıyız. E, bunu da söylemiş oldum.
Evet.
Evet, paylaşmış oldum.
Evet, tabii biz de bu vesileyle bir kez daha şehit başvekil Adnan Menderes'i hasretle, özlemle, rahmetle yad ediyoruz.
Hı hı. Evet. Evet.
Size de yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Necip, Necip Fazıl Üstadımızın bir e, beytiyle bitireyim. Zeybeyim, zeybeyim ne oldu sana? Allah deyip şöyle bir doğrulsana e, diyordu. Aydın Menderes de diyordu ki Recep Tayyip Erdoğan'da rahmetli babam Adnan Menderes'i görüyorum. Ben de diyorum ki hakikaten e, Necip Fazıl'ın dediği Allah deyip şöyle bir doğrulan bir zeybek görüyoruz bugün. O da Recep Tayyip Erdoğan'dır. Milletin adamı. E, İnşallah milletimiz hiçbir konuda bugüne kadar yanlış yapmamıştır. Bundan sonra da doğru neyse onun yanında olacaktır. Çok teşekkür ediyorum.
Peki, biz çok teşekkür ediyoruz. İyi sabahlar, iyi haftalar diliyorum.
İyi programlar.
Adnan Menderes Demokrasi Platformu Başkanı Ahmet Şerif Bayındır telefon hattımızdaydı. Yassıada'nın Demokrasi ve Özgürlükler Adası olması ve on dört Mayıs'ın önemini konuştuk ve böylelikle bir gün başlarken programının da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yarın sabah saatler sıfır yediyi gösterdiğinde yeni bir gün başlarken programında görüşmek ümidiyle her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.
Gün başlarken sona erdi. Hazırlayan ve sunan Fethi Çağıl.